Hoppa! Haydi gidiyoruz. Bak şunu alır mısın? Hadi bakalım. Akşam yemeğe gelir misin? Bugün işlerim biraz yoğun. Akşama doğru ararım seni. Tamam, ben beklerim seni. Tamam. Küçük. Haydi bakalım. Görüşürüz. Deneyeceğim. Sağ ol. Tatlı kızım. Tatlı kızım. Yapacağız yine. Ne yapacağız. Bir Alo. Sibel Benimir. Emir, konuşamam şu anda. Yiğit evde. Tamam, sen dinle. Arabadan ses alamıyoruz. Onu bir an önce halletmen lazım. Tamam? Tamam Emir, ajan değilim ben. Her şeyi bir anda yapamıyorum yani. Bekle biraz. E, tamam. Tamam canım, halledeceğim ben senin için onu bugün. Oldu, hadi görüşürüz. Nereye? Derya. Benden bir şey istedi de buluşacağız sonra. <laughs> Sibel hiçbir yere gidemezsin. Bak benden habersiz bu evden çıkamazsın, anladın mı? Niyeymiş o? Çünkü ben öyle diyorum. <laughs> Selim, hallettiniz mi işi? Hı. Güzel. Tam kuyumcu da konuşuruz. Aynen şu akaryakıt işini konuşacağız. Tamam. Savcım, Yiğit evden ayrıldı. Kuyumcu'ya gidecek. Akaryakıt işinin detaylarını konuşmak üzere Selim ve Ender'le buluşacaklar. Kuyumcu'yu dinleyebiliyor muyuz? Henüz değil. Sen ne yap et? Kuyumcu'ya bir tane dinleme cihazı yerleştir. Planlarını da öğrenmemiz lazım tamam mı? Merak etmeyin. Yakında attıkları her adımdan haberimiz olacak. Ne haber? Hoş geldin. Ay bugün bir yok değil mi? Sakiniz yani. ha? Yiğit ben boşanıyorum. Sen de boşan gel evlenelim dedi. Bir berber bir berbere. Gel birader beraber bir boşanma dükkanı açalım demiş. Aynen öyle oldu. Bu durumu normal mi karşılıyorsun Kübra? de bir boşanma kağıdı almış. Bunu imzalayıp boşanalım diyor. İmzaladın mı? Hayır. Ben artık kendime güvenebileceğim, huzurla yaşayacağım bir can yoldaşı istiyorum. Hayatımı yiğitin öyle anlık heveslerine göre kuramam. Sibel'e boşanalım demiş. Oo. Sus. Neriman abla içeride duyacak. Bu erkeklerin aklı da böyle bardağa taşıran son damla da geliyor. Yok yok. Aklı sonradan gelen benim. Sen benim arkadaşımsın diye son damla diye olayı küçülttüm zaten. Yoksa çarşambayı sel aldı. Oho. Bana bak. Karar verdiysen emri üzme artık. Yazık çocuğa da. Bir emir diyorsun bir yiğit diyorsun. Allah Allah. Senin bitsin artık bu cilalı gel git devrin. Derya senin duyan da ben böyle paylaşılamayan kadını mı sanacak ha? E, Kübra'cığım yani <laughs> sen de yere bakan yürek yakansın. Kusura bakma az değilsin. Sus sus diyorum ya. Duyacak kadın. Hoş geldiniz. Bakarım ben. Hoş geldiniz. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.